Uluslararası Dönerciler Federasyonu Başkanı Mehmet Bey ile beraberiz. Merhaba Mehmet Bey. Dünya Döner Gününüz, Dönerciler Günü kutlu olsun. Öyle miydi?
Teşekkür ediyorum. Bugünün tabii iki özelliği var.
Evet.
Bugün 9 Eylül olması hasebiyle hem İzmir'in Yunan düşmanından kurtuluşu hem de bugünü anısına tabii Dünya Döner Günü'nü ilan ediyoruz. Ve ecdadımızın bizlere miras bıraktığı, efendim medeniyetlere şahitlik eden Darülaceze'de bugün Uluslararası Döner Federasyonu olarak biz de buradayız. Biz de buradan üzerimize düşen payı almak için buradayız. Ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için buradayız. Bugün burada tabii Darülaceze sakinlerine, misafirlerimize, bugünün anısına döner ikram ediyoruz. Döner, ayran ve tatlı ikram ediyoruz. Döner geleneksel dönerimiz bizde, bize atalarımızdan kalmış. 140 ülkede ülkemizi gururla temsil eden geleneksel bir yemeğimiz. Ve tabii döner üzerinde çok konuşulan, çok şaibeler olan, acaba döner Yunanistan'ın mıdır, Almanya'nın mıdır, döner Türkiye'nin midir şeklinde tabii basında çok haberler dinledik. Dönerin daha önce tabii bir temsil makamı yoktu, bir sahibi yoktu. Döner ülkemizin, Türkiye'nin bir yemeğidir. Biz de 2009'da Uluslararası Döner Federasyonu olarak kurulduk. Döner sahipsiz değildir, döner Türkiye'nindir düşüncesiyle, söylemiyle yola çıktık. Ve bugün elhamdülillah döneri ülkemize geleneksel ürün adı tesciliyle ülkemize kazandırdık ve tüm dünyaya da koruma altına aldık. Ayrıca Kültür Bakanlığımızla 4 yıldır çalışarak, gayretli çalışmalarımızı devam ettirerek somut olmayan kültür miras ulusal envanterine de kaydını yaptırdık. Ayrıca yine paralelinde hemen Çalışma Bakanlığımızla çalışarak mesleki yeterlilik anlamında dönerin bir meslek tanımını yaptık. Federasyonumuz bu alandaki tüm muhtaç olduğu, sektörün muhtaç olduğu tüm hukuksal ve kanunsal, mevzuatsal anlamda tüm eksiklerimizi giderdik. Ülkemize çok yeni, çok güzel ve 100 milyar dolarlık bir sektör kazandırdık. Bugün gerek Türkiye'de gerekse dünyada, dünya fast food pazarı dediğimiz bir pazarda dönerin tek başına %60 pazar payına sahip olması, efendim bunun ana yurdu Türkiye olması ve sanayileştirilmesi, İhracat kalemlerimize yeni bir kalem daha eklenmesi ülkemiz adına sosyal, kültürel, ekonomik faydaları olabilecek 100 milyar dolarlık bir sektör kazandırmanın da gururu, mutluluğu, huzuru içerisindeyiz. Bu mutluluğu tabii burada Darülaceze'nin o maneviyatının, <clears throat> o enerjisinin yüksekliğiyle bizler de tabii Dünya Döner Günü'nü burada kutlamak istedik ve burada başlangıcını yapmak istedik. Sizler de, sizlerin sayesinde tüm ülkemiz, dünya buradan bunu öğrenecekler. Buradan ilan ediyoruz. Daha önce bunu hiçbir yere dillendirmedik, söylemedik. İlk kez tabii buradan dillendiriyoruz. Ülkemize, milletimize, sektörümüze hayırlı olsun diyorum. Uluslararası Döner Federasyonu gerek Türkiye'de gerekse 140 ülkede, dönerin olduğu 140 ülkede haklarına sahip çıkmak için, ülkemizin ve milletimizin âli menfaatlarına hizmet etmek için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşudur.
Çok güzel. Başkanım çok yine valla maşallah Hamza Bey gibi siz de öyle bir başladınız ve beni ne derler bana <laughs> soru sorma şeyini bırakmadınız yani. Ama merak ettiğim bu federasyonun kaç üyesi var? Genelde etkinlikler olaraktan da böyle etkinlikler belli zamanlarda yapıyor musunuz?
Tabii.
Bunu da bilgisini verirseniz sevinirim.
Tabii biz Sayın Meclis Başkanımız Mustafa Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanımız Mustafa Şentop'a bu konuyu biz aktardığımız zaman sağ olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapılarını ardına kadar bizlere açtığı gibi kendi de manevi desteğini hep federasyonumuza vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız manevi desteğini hep vermiştir. Onların desteğiyle tabii biz böylesine bir geleneksel ürünü ülkemize tescil anlamında kazandırdık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de her yeni yasama yılını, yani 1 Ekim'i de döner ikramıyla yapıyoruz. Orada da tüm misafirlere, tüm vekillere, tüm devlet büyüklerimize de yine burada olduğu gibi orada da döner ayran ikram ediyoruz. Ve birçok sivil toplum kuruluşlarının davetleri üzerinde, kamu alanlarında da döner ikramlarımız oluyor. Efendim bu yaz tabii Beyoğlu Belediyesi Sayın Haydar Ali Yıldız Beyefendi'nin yeni mezuniyet 2021-2022 mezuniyet yılında birçok okulumuza, çocuklarımıza bu kez döner ayran ikram ettik. Çok çalıştık, çok çalışıyoruz. Çok çalışmaya da ihtiyacımız var.
Biz de elimizden geleni efendim dilimizin döndüğü kadar gayret gösteriyoruz. Şimdi artık Döner Federasyonu kurduğu zaman tabii bizim meselemizdi diyorduk ama şimdi ülkemizin bir meselesi oldu artık. Bizden de çıktı. Tüm tabii milletimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, odalar, borsalar, hükümetimiz artık sahipleniyor. İnşallah tabii bu alanda da küresel markalar yapacağız. Yakın zamanda da tabii dünya arenasında bu markaları, Türk menşeli markaları göreceğiz diyorum yani.
Çok teşekkürler. Bu arada sizin de bir firmanız var, döner firmanız var. İsmi?
Reis Döner.
Reis Döner.
Evet, Reis Döner.
Reis Döner'i de bir anlatır mısınız kısaca?
2015 yılında kurulmuş, 520 çalışanı, 53 tane mağazası ve 2500 metrekare üretim tesisiyle yine döner sektörüne hizmet veren ülkemizin bir firmasıdır, markasıdır diyebiliriz.
Çok teşekkürler başkanım. Muvaffakiyetler diliyorum. Başarınızın devamı diliyorum. Saygılar.
Sahip çıkın, anlatın. Bizim yapmış olduğumuz çalışmaların her ne kadar da kıymeti varsa anlatmaya da muhtaçlığı vardır. Dolayısıyla ne kadar çok anlatırsak başarıya o kadar daha kısa vadede ulaştıracağız.
Başkanım siz ne zaman davet ederseniz yanınızda oluruz. Biz de bir karınca karınca mevcut olan medya kuruluşlarımızla yanınızda olmaya çalışırız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, saygılar.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok değerli başkanım, değerli misafirler, basınımızın kıymetli mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli başkanım, ecdadımızın bizlere miras bıraktığı medeniyetlere şahitlik yapan, gönülden gönüllere köprülerin atıldığı, maneviyatının ve enerjisinin çok yüksek olduğu bu nadide kurumumuzdan bizler de payımızı almak için, ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için, duygu ve düşüncelerimizi kıymetli başkanımıza aktardık. Bizleri onur eden bir yaklaşımla karşılayıp, düşüncelerimizin üzerine değer katarak, bugün tarihinde ilk kez yapılacak bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Bizlere kapısını ardına kadar açan ve bizleri onurlandıran, şereflendiren değerli gönül insanı Hamza Çebeci Başkanıma, kıymetli yöneticilerine, şahsım ve federasyonum adına huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
140 ülkede ülkemizi gururla temsil eden, dünya fast food pazarında tek başına %60 pazar payına sahip olan, geleneksel tescilli lezzetimiz, somut olmayan kültür miras ulusal envantere kaydını yaptırdığımız dönerimiz, bugün burada siz değerli misafirlerimize ve Darülaceze sakinlerine ikram etmenin gururunu, mutluluğunu, huzurunu yaşıyoruz. Selçuklu ve Osmanlı mutfaklarından günümüze kadar sevilerek tüketilen, ülkemizin her köşesinde halka halka yayılarak 100 bine yakın işletmecisiyle, 1 milyona yakın çalışanıyla ülke ekonomisine ciddi yarar sağlayan, sektörün gelişmesini, sanayileşmesini ve tüm dünyaya ihracat yapabilecek hale getirilmesi konusunda önemli faydasının olacağı bir çalışmayı hayata geçirirken bugün tabii çok önemli bir de tarihe not düşüyoruz. 9 Eylül tarihini Dünya Döner Günü ilan ediyoruz. Rabbim ülkemize, milletimize, sektörümüze hayırlı olmasını nasip eylesin. Bugün döner sektörümüz ve döner severlerimiz için tabii çok önemli bir gün olarak kutlanacaktır. Bugünü tüm döner işletmesi yapan esnaf arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bugüne özel kampanyalar yaparak döner severlere bugünün özel olduğunu hissettirmeleri tabii bugünün anısı için çok önemli. Bunu tüm paydaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan istirham ediyorum. Döner, ecdadımızdan bizlere miras kaldığı ve bizlerin de tüm dünyaya ikram ettiği, sokakların vazgeçilmez lezzeti olarak adlandırdığımız yemeğimizdir. Sektörümüzün iyileşmesi, sanayileşmesi, standartlarının belirlenmesi ve kalitesinin artırılması artık sadece federasyonumuzun bir meselesi değildir. Tüm siyasetçilerimizin, tüm halkımızın ortak bir meselesidir. Sanayileşen, gelişen ve tüm dünyaya ihracat yapan bacasız sanayi haline getirmek hepimizin ortak meselelerinden biri haline gelmiştir. Sözlerime son verirken dünyanın takip ettiği, imrenerek izlediği, böylesine bir kurumu bizlere açan başta gönül insanı Hamza Çeveci Başkanıma, başkan yardımcılarına, çalışanlarına ve tüm emeği geçen herkese tekrar tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Döner Türkiye'dir, döner Türkiye'nindir diyorum. Saygılarımla.